Şuraya.
Şey.
Arkadaşlar evi görüyor musunuz? Ne kadar korkunç duruyor bakın. Bak.
Şu an gözükmüyor kamerada bakalım.
Evet. Görüyor musun? Sen de tut.
Evet.
Evet. Gel.
Arkadaşlar abi dan diye bir ses geldi bak. Siz çok direltiyorsunuz. Gidelim.
Kiremit düştü oğlum damdan kiremit.
Az önce dan diye bir ses geldi.
Tam da kiremit keyfine mi düştü damdan? Biri attı onu.
Çıkalım mı?
Vallahi ben kıstım.
Abi yok dan diye bir ses geldi bak. Siz çok direltiyorsunuz.
Kiremit.
Gidelim.
Çık ortaya.
Ananı
Kaç kaç kaç.
Yalakları görüyor musunuz değerli dostlar? Burada böyle bir ampul. Hı.
O ses ne?
Anlatabiliyor muyum?
La. O. Hmm. Ananı. Ne yapacağız? Ne bileyim birisi mi var? Yok.
Duyuyor mu abi? Bana bir alan daha var. İçine bakmadım da. Bakılabilir mi?
Kare alan derken?
Şuranın en sonunda ben. Şuranın en sonunda bir yerde bir açıklık var.
Ay köpek var.
Tamam. Köpek var.
Bak köpek orada.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Arkadaşlar bastığınız yere dikkat edin. Şuraya gelin. Evet.
Onu.
Tamam hoş.